Merhabalar, Gaziantep'ten Erkut Koska ben. İstanbul'a e, Kültür İçin Alan'ın düzenlemiş olduğu dolaşım programı için buradayız. Yaklaşık bir haftadır burada bulunuyoruz. Burada kültür ve sanat alanında e, aktiviteler gerçekleştirerek kültür ve sanat alanında kültür ve sanatı organize eden, e, programları organize eden sanatçılarla bir araya geliyoruz. E, Gaziantep'te tiyatroyla uğraşıyoruz biz aslında. Bunun için benim için çok verimliydi. Burada e, işbirliği kurabileceğim insanlarla bir araya geldim, o sanatçılarla bir araya geldim, fikir alışverişleri yaptık. Bunlar bizim için aslında çok önemli e, durumlardı. Ve bunları gerçekten İstanbul'da bu şekilde güzel bir organizasyonla ev sahipliği yaptıkları için Kültür İçin Alan ekibine de e, teşekkürlerimi sunuyorum.